Sabahlama vloguna hoş geldiniz. Saat 8'e geliyor arkadaşlar. Akşam 8'e ben de vlog açayım dedim. Birlikte çok eğleneceğiz. Şimdi ablamla beraber markete gidiyoruz. Ondan sonra kahve içeriz, maske yaparız. Yani günün akışına göre, sabahlayışımıza göre olacakları size göreceksiniz zaten. Beraber eğlenme vlogumuza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, likelamayı ve yorumunuzu bırakmayı unutmayın. Şöyle lacivert polo bir hırka ceket tarzı bir şey var. Onu çekiyorum hemen üzerime. Bilekliksiz olmaz. Bir tane de olsa takacağım. 2-3 buz parfüm diyeceğim ama parfüm çıkmıyor ki. Öbürünü alıp geliyorum. Ve ben bir bargayla bağımlısıyım. Gerçekten çok seviyorum. Yeter 2-3 buz, hadi kapa. Şimdi arkadaşlar Sude de arkamda elinde çöp iniyor.
Çöpleri buraya atıyorum.
Teşekkürler. Bu bilgi çok önemliydi. Çıkıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün ilk defa Muzaffer üstüne bir şey giymiş, ceket tarzı. <laughs> Ben sadece sivitle gidiyorum. Hatta öylesine bir başı kapama ve öylesine bir kombinle gidiyorum.
Bu arada bilmeyenler için Sude hep zor hazırlanır ve üzerine bir şey giyer. Ben hep üşümem deyip üzerime bir şey almıyorum genelde. Bu sefer bir terslik oldu.
Terslik oldu evet. Hemen hazırlanıp ne buluyorsam onu giyip
Hatta beni bekledi. Tırnaklarımı kesiyordum, diyor ki bana sırası mı?
hani markete gidecektik oysa ki çünkü.
Sırası kanka.
Bir şok A101 falan yapıp geliyoruz.
Sude'yi şoka soktum.
Gözükmüyorum, boyum kısa ya.
Böyle.
Gözüktüm gözüktüm. Bakıyoruz bir şeyler. Ben galiba...
Esprimi kale almadı. Duygularım darmadı.
Evet arkadaşlar, Dubai çikolatası modası geçmemiştir. Ben bundan aldım.
Ben de Dubai şey falan.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bunu önden aldık. Arkadan alalım.
Aa, Irmak bize stratejiler öğretti. Yiyecek içecek okuduğu için.
Arkadan ürün alalım.
Arkadan ürün alınması gerekir.
Başka bir şey var. Evet. Barbunya plaki aldım.
Bildiğiniz roman havasından taktı Barbie plaki.
Barbunya plaki giyeceğim. Bu arada normalde seviyorum.
Arkadaşlar şimdi A101'e geldik benim tadım testi için. Bir şeyler bakıyoruz.
Burcu yaprak sarma buldum.
Şaka yapıyorsun.
Bunu denemeden ölmeyeceğim.
Ölmeyecekmişiz, öğrenmiş oldum. Benim A101 ile alakalı anım var bu arada. Kamerayı çok salaş tutuyorum. Hem görmüyorum hem de ben çok deli tutuyorum.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar ben bu Zafer'in kamerasını kapattım. Bu neden bu kadar büyük? Kocaman. 1,5 kilo mu?
Size anı anlatacağım.
1,5 kilo çikolatalı kemal.
Sude meydandaki büyük market kim miydi?
Evet.
Ben orada bir kere şey söylüyordum. A101 harca harca bitmez. A101'deyken benim aklıma gelenler. Oradaki kasiyer abi bana dedi ki nasıl bitmez dedi. Çok küçüktüm hem de. <laughs> Ne alaka, anlatasım geldi. Arkadaşlar şimdi saat 9 oldu. Annem babamın da işi var. Biraz geç geldiler. Kahvaltı tarzı bir akşam yemeği yiyeceğiz. Yemekten sonra görüşelim dedim ama aldıklarımızı önce size göstereceğim. Arkadaşlar böyle mi tutuyorum? Şöyle şöyle.
Yani bir tanesi yamuk. İkisini de yamuk yaptım.
Evde benim zorla noodle yemem için çabalıyorlar. Yemeyeceğim diyorum, annem gitti işte bardak noodle almış. Yiyeyim acıkırsam bu gece zaten sabahlıyoruz. Böyle küçük paket granolalardan çıkmış. Belki yeni çıkmadı ama ben yeni keşfettim bunu. Ben granola çok severim. Hani sağlıklı beslenmesem bile ki şu sıralar dikkat ediyorum. Böyle yoğurtla karıştırıp acıktığımda yiyorum. Arkadaşlar <laughs> Sude çok TikTok izliyor ve elmasını roman havasında Barbie <laughs> plak dediği için. Popülerliği bitti ya. İlla o zaman deneyeceğim ve Burcu Sarma. Dubai popülerliği asla gitmez. Son olarak da size bunu göstereyim. Bu altılı değil mi?
Evet.
Altılı cam pipet aldık. Biz yazın çok kullanıyoruz çünkü. Öyleyse ben yemek yiyip geliyorum. Çay saatim geldi. Çaylandım. Bir tane atacağım yeterli. Babam telefondan izlediği videolar.
Babam video izlemiyor ki. Kapasana oğlum.
Beli, beli. Kapatıyorum.
Belim ağrıyor anne.
Evet. Ayağım da beli.
Annemin temizli evet ayağım da ağrıyor. Ovayım seni bugün. Çok sıcak.
Sonra. Ne oldu?
<laughs> Çok, çok sıcak.
Soğuk olacak hali yok.
Osman mama yiyor.
Çay. Hadi şimdi.
Selam Ceniko. Sizlerle beraber Dubai kurabiyesi deniyoruz.
Dur olmadı, bir daha çekeceğiz.
<laughs> Deneyecek. Şimdi su elime düştü. Bunu da videosunu çekiyorum. <laughs> Korktunuz mu arkadaşlar? Ben maske yaptım ve geldim. Bu kil maskesi. Sonra sizlerle beraber kağıt maske de yapacağız. Şu an bu kuruyor. Bu kururken eşya çıkartacağım kendime. Biraz telefonu da şarj edeyim, sonra görüşelim. Daha barbunya plaki ile Burcu sarmayı birlikte deneyeceğiz. Yani birlikte deneyeceğiz derken kamera arkasında gösteririm size. Şimdi duştan çıktım arkadaşlar. Video eklemiştim girmeden önce. Kısa video formatından bahsediyorum. Ona baktım ne kadar izlenmiş diye. Birazdan yorumlarına da cevaplayacağım. Biliyorum cevaplamayı bildiğim kadarıyla cevaplamaya çalışıyorum. Hiçbir zaman kibirde olmadım. Şimdi şu Glow Tonic'i uygulayacağız. Elim temiz bu arada. Yeni yıkadım. Ve maske uygulama zamanımız geldi. Ve taktım. <laughs>
Su fışkırıyor.
Öyle mi? <laughs>
İleride boynun kaçacak.
Sude sana hep kefen suratı diyordum ya.
Şu an sen kefen suratlısın.
Ben de onu diyecektim. <laughs> Şimdi arkadaşlar yorumlara bakacağım maskem kururken. Yeni videomun yorumlarını Insta'da. Bu arada yorumları nasıl cevapladığımsa çekmeyeyim çünkü bunu içerik olarak paylaşacağım. Ben...
Şunun tatlılığına bakın. <laughs> Kız bir tatlılık sen.
Bunun cildime yedirilmesini beklerken gittim anneme oldum. Uyumaya gitti o. Ben de şimdi bunu çıkartacağım. Cildim bu şekilde oldu arkadaşlar. Ya ben yıkama gereği duyuyorum. <clears throat> Sesim gitti. Yapış yapış oluyor çünkü. Ama yıkamamam gerekiyormuş. Soda etkisi gider diyor. Ama yine de yıkayacağım. <laughs> Öyleyse ben yüzümü yıkayıp geliyorum. Yatmıyorum öyle bakmayın da. Ay ne kadar karanlık. Ranzadayım ya. Tabut gibi tabut. <laughs> Annem nevresimleri de değiştirmiş ya ben yıkanacağım diye. O kadar uykum geldi ki şu an ama yatmayacağım. Kesin ve eminim. Ben emin değilim ki. <laughs> Soğuk esprilerle bugün ama çok karanlık burası. Burası çok karanlık. Burada video çekmeyeceğim. Şu an karanlık olduğunu ben kameradan görebiliyorum. O kadar karanlık. Şimdi takı takıyorum. Bunları takacağım. TikTok yayını açacağım. Bir de düzelteyim şunu da. Aa. Ne alaka bilmiyorum. Kimse beni koklamıyor ama her hazırlandığımda bir body mist olsa sıkıyorum. Bu body mist de çok hafif o yüzden bol kese bunu uygula gitsin. Ya ben bilerek fazla sıkıyorum. Yorumlarda özellikle benimle hazırlanan kısa içeriklerde görmediğim için fazla sıktığımı düşünüyorum ama hayır. Arkadaşlar ben şimdi TikTok yapacağım. TikTok yapmayacağım. TikTok yayını açacağım. Uykusuzluktan beynime error gitmiyor şu an. Ama uykum yok diye kendimi şartlamaya çalışıyorum. Benim uykum yok. Uyumayacağım, sabahlayacağım. Sabaha kadar video çekeceğim. Ve saat zaten gece 1'de geçiyor. Ne ara saati geçirdik ya? Zaten 8'e yakın açmıştım videoyu. Markete gittik geldik, yemek yedik. Ondan sonra bizimkilerle çay içtim, tadım testleri çektim. Maske, yani kil maskesi yaptım. Duşa kaçtım. Duş sonrası da tonik maske adımları yaptık vesaire derken tüm günü yalnız anlatmam şaka mı? <laughs> Gelenler hoş geldiniz. Selam. Sonunda ablacığımı kaldırdım. Tadım testlerini çekeceğim. Barbarian Plakis'in 2 tane kaşık getirdim. Kendi kaşığımı alıyorum.
Yaprak sarma bedeni bence.
Onu mu deneyeyim?
Evet.
Hadi ilk onu deneyeyim. Ay, her tarafımız yağ içinde oldu. Burcu ablamız çok yağlı yapmış bunu.
Yağlı.
<laughs> Yağlı. Şu an sarmıyorum. Okey yani çok abartmışlar. Zaten videoda yorumladım, izlersiniz. Benim şu an canım çok plaki istemedi ya. Senin?
Bana da bu gece gece ağır gelir.
Sen zaten bugün bir tuhafsın. Bir geldiler. Ben bunu en iyisi kaldırayım. Yarın birlikte deniyoruz. Bak bana herkesin huzurunda söz veriyorsun. Bunu beraber deniyoruz. Tamam.
Tamam.
Söz.
Söz.
Ne sözü?
Barbunya plaki.
<laughs> Barbunya plak sözü veriyor. İyi değiliz gerçekten arkadaşlar. Ben bana bırakayım da ay meyve suyu içeceğim ya. Şimdi meyve suyu dökeceğim kendime. Ablam da o sırada noodle hazırlıyor.
Ah, gerçekten var ya, içeceğe susamışım. Cart diye ağzını yırttıktan sonra tadım testine geçiyoruz. Ya bu çok sulu ya. Güzel. Noodle yemeği de özlemişim. Fakat ben buna bayılmıyorum ya. Yani genel olarak noodle'lara bayılmıyorum. Çatlayana kadar yedim. Hatta ben noodle kesmedi. Gittim şundan yedim. Hani şu an gösterebiliyorum bilmiyorum da şu marketin hani hazır sandviçleri var ya. Her şeyin de sağlıklısını yiyeceğiz diye bir şey yok. <laughs> Noodle'ım da bitti. İçinde ama neden bu kadar su kalıyor? Allah elime fışkırdı. Neden bu kadar su kalıyor ki bunun içinde? Sulu noodle'ın amacı nedir? Tadına bakayım ben. Suyunun tadına da bakıyoruz. Her şeyin tadım testinde de ben. Bu İmamın abdest suyu gibi. <laughs> Uykum geliyor ve kendime sinir oluyorum. Bu arada arkadaşlarım gruba bir sürü mesajlar atmışlar. Onlara biraz bakayım. Sizi güncelliyorum bakın. Böyle bir sabahlama. Vlog çekmek için sabahlıyorum zaten. <laughs> Şu an başka mantığım yok. Kalktım, kendime soğuk kahve hazırladım. Yeni pipet aldık, onu da kullanıyorum şu an. Arkadaşlar Sudesi uyudu, beni kandırdı. Videoyu düzgün çekebiliyorum. <laughs> Yakışıklı bir çocuk getirdim. Ne haber? İyi misin? Bıyıkların şekil. <laughs> Aslan parçası. Ben şu an uzanıyorum. Yatmayacağım asla. Asla dediğime bakmayın. <laughs> Benim aslaların sonunu bilirsiniz. Ya şöyle, burada burası çok karanlık neyse. Düzgün çekebiliyor muyum? O da muamma. Uzanacağım. Hava kaçta aydınlanıyor? Erken aydınlanması lazım. <clears throat> Yaz olduğundan mütevellit. Ama cezalı bir sabahlama bu arada. Sabahlayamazsam tabii ki de cezası var. Sabahlamaya az kala bakalım cezayı alacak mıyım? Böyle uzanıyorum yine. Havanın aydınlanmasını bekleyeceğim. Bu arada ben havanın aydınlandığını kendim görebiliyorum arkadaşlar. Işıksal hiçbir sorunum yok. Hava aydınlandı mı? Aydınlandıysa göstereceğim. Aydınlanmadıysa da uyuyakalırsam eğer ki uyumayacağız tabii ki de. Uyuyakalırsam uyandığımda cezaya katlandığım anları da dakika dakika göreceksiniz. Bakın. Hava hala aydınlanmadı. Oysa ki Mayıs ayındayız. Benim çok uykum geldi arkadaşlar. <laughs> Normalde de sabahlamaya alışkınım ben. Erkenden uykum asla gelmez. Ama böyle duş sonrası temiz nevresi, o günü yoğun geçirdiysem, yoğun da geçirmedim, ne kadar yalancıyım. <laughs> Uyumam geliyor.
Sizler ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Bu arada bir şey soracağım. Bak yine bu arada dedim. Arkadaşlarımla mesajlaşırken de fark ettim. Ben çok bu arada diyorum. Hani mesela yolda yürürken kuzenime diyorum ki bu arada hava çok güzel. Niye bu arada ama anladınız mı yani? Tabii profesyonel konuşmuyorum isterdim ama olabilirse konuştuk ama dikkat etmeye çalışıyorum. Olduğu kadarıyla. Sürekli dediğim kelimeler var. Aynen yani gibi bunları kesmek lazım aslında. Sabahlıyorsak hakkını verelim dedim ve saat 7.30 yaptım. Hava bu şekilde, aydınlık durumu. Yağmurlu günlerden pazar. Şimdi içeri geçiyoruz ve kapanış için birazdan sizin için bir saniye sonra beraberiz. Arkadaşlar ben sabahladığımda bazen hiç uyumuyor oluyorum. Ve uyumadığım gün akşamı erkenden yatıyorum. Uyku düzenim tekrardan düzeliyor oluyor. Sizler isterseniz bu taktiği kullanabilirsiniz. Ben bugün birazcık uyuklarım ama tamamen uyumak istemiyorum çünkü işlerim var. Öyleyse videoyu kapatıyorum. Kanalıma abone olmayı, likelamayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarımda açıklama kısmında mevcut olacak. Dilerseniz takip alabilirsiniz. Görüşürüz.